Yüksel.
Ne yapıyor Zeynep?
Kı- Vlog çekeceğim de kızlar nerede? Az önce burada sesleri geliyordu.
Bilmem, biraz önce, biraz önce buradalardı ama bilmiyorum Zeynep odasına gitmiştir.
Ee, çizi nerede?
Onlarla birlikte oyun oynuyorlardı burada işte.
Ha, yanlarında mı?
Odasına götürmüş.
Zaten vlog çek.
Odasına götürmüştür muhtemelen ya.
İyi tamam. Kızlar.
Efendim anne.
Yağmur.
Efendim.
Kızım çizi nerede? Ne yapıyorsunuz?
Anne biz en son buraya gelirken salondaydı.
Salonda yok kızım. Yaprak çizi nerede?
Anne babam en son salondaydı. Babama sorsana.
Kızım babanın yanında yok yok.
Nasıl yok ya?
Kızım nereye gitti çizi? Bir dakika dur Yaprak, çizi yok. Anneciğim sizin yanınızda değil miydi çizi? Baban diyor ki sizin yanınızdaymış.
Yo, en son salondaydı.
Ya kızım nereye gitti köpek ya?
Bilmiyorum.
Çizi? Allah sizi. Çizi ne yaptın?
Çizi ne yaptı?
Yağmur. Ayakkabımı mahvetmiş ya. Çizi.
Çizi olacak iş miydi şimdi ya?
Niye bakmadınız Yağmur? Arkadaşlar mahvetmiş.
Anne en son salondaydı. Biz oradan sonra odaya girdik.
Ne yaptın kızım sen bunu?
Kendisi gelmiş.
Ne oldu ya?
Ne yaptın? Ya Yüksel.
Ne oldu? Ha.
Bakar mısın ayakkabıyı ne yapmış ya?
Aa.
Burayı niye açık bıraktınız siz?
Kızım kim açık bıraktı burayı?
Ne bileyim ya, size de var ne köpek emanet ediliyor ne şey ya.
Oo.
Bakar mısın? Bak bak bak. Bak. Çizi nereye götürüyorsun? Aldı gidiyor gidiyor.
Bakar mısın?
Oho, mahvetmiş ayakkabıyı ya.
Getir ayakkabıyı ver. Ver.
Çizi bırak çizi.
Mahvolmuş zaten.
Kızım kim açık bıraktı burayı ya?
Ben açık bırakmadım anne.
Yağmur hanginiz açık bıraktınız? Ya Yüksel ben sana emanet ettim. Sen de yani çocuklara mı emanet ettin ya?
Ayakkabı ayakkabılıktan çıktı artık Zeynep. Bunu giyinemezsin artık.
Onu zaten giyinemem de. İnşallah bir parçasını falan yutmamıştır Yüksel.
Bırak kızım yere bırak. Yere bırak kızım.
Of çizi ya.
Çizi. Yaramaz çizi. Gel buraya. Gel buraya.
Karnım acıkmış bunun. Niye böyle yapıyor?
Hep ayağımda.
Ya bırak onu da bir alsana kucağına Yağmur.
Alıyorum bekle.
Çok, bak şimdi mutfağa gidiyor. Bana bak. Bir şey söyleyeceğim.
Gel kızım gel. Gel kızım. Gel babam.
Gel kızım gel kızım.
Gel.
Benim ayakkabı ne olacak Yüksel? Gel kızım gel kızım.
Vallahi kim açık bıraktıysa ona söyle. Köpeğin suçu yok yani.
E, köpeği kim bıraktı?
Köpekler böyle şeyleri sever yani. Değil mi Çizi?
Köpeği kim bıraktı? Köpeği kim bıraktı?
E, kö Tam da bunlar oynuyordu burada Zeynep.
Ben sana emanet ettim. Sen onlara emanet etmişsin ya.
Salonda oynuyorlardı.
Kızım siz de hiç görmediniz mi arkanızdan geldi falan?
Eh, biz hemen odaya gittik, kapıyı da kapattık. Şey yaptık, çizi gelmez diye.
E, orayı kapattınız da salonun kapısını kapatmayı niye akıl edemediniz?
Orayı da kapattık.
Nasıl çıktı? Açtı da mı çıktı? Tövbe yarabbim Yağmur ya.
Bunlardan biri açık bıraktı Zeynep demek ki. Yapacak bir şey yok.
Çizi. Nerede o? Kız sana ceza vereceğim.
Ayakkabıyı mahvetti.
Kız sana ceza vereceğim. Bak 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 hala durmuyor ya. Hala durmuyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bugün bu kapıdan kapıyı açtım. Buradan çıktı biliyor musun Zeynep? Dur.
Aç bakayım.
Dur çizi. Dur çizi. Dur.
Yakında o zaten üstten de zıplar.
Dur çizi. Dur kız dur.
Yüksel şurasını, şurasını.
İzin vermiyor ki. Dur vereceğim dur. Dur bir dakika. İzin vermiyor ki bana. Bak.
Çık bakayım.
<laughs> Çık çizi gel.
<laughs> Ya çizi ayakkabımı mahvettin çizi ya.
Gel. Gel çizi. Zıplamıştı şimdi. Bak zıplayacak birazdan bak.
Zıpla bakayım.
Ne oldu?
Gel gel.
Zıpladın ya kızım bugün, çıktın sen bugün oradan. Hani dur ya dur, zıplayacak o, zıplayacak.
Sen gelme yaprak, sana sinirleniyor, sen çık oradan. Gel.
Gel kızım gel. Gel kızım gel. Çık buradan.
Ay aferin.
Aferin.
<laughs>
Direkt yaprağa gidecek. Bak yaprağı sinirleniyor arkadaşlar. Yaprak sürekli benim kucağıma geldiği için sinirleniyor yaprağı biraz.
Yarın şimdi ayakkabı mı alacaksın Zeynep he?
Yüksel yarın bana ayakkabı al ya. Valla. Zaten
Kızım sen nasıl parçaladın onu ya? Çizi sen nasıl parçaladın onu?
çiziye ama benim bir ceza vermem lazım ya.
Evet gerçekten.
Yağmur aşk olsun size ya. Bir köpeğe sahip çıkamadınız ya.
Anne bizde sıkıntı yok ki.
Kızım ne yapıyorsun?
Biz kapıyı kapattık geldik sonra yaprak.
Ya Yağmur bırakın ya. Hepiniz birbirinizin üstüne atıyorsunuz.
Elini bırak, elini bırak, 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 bırak oynasın.
Kim suçlu, ben mi suçluyum yani?
Evet.
<laughs>
Yüksel. Sen çocukların üstüne atıyorsun. Çocuklar senin üstüne atıyor.
Ya ben buraya geldiğimde
Ben mi suçluyum, ben anlamadım.
Ama ama anne ne oldu biliyor musun?
bunlarla oynuyorlardı.
Şimdi ben e, burada oyun oynuyorduk, evet doğru.
Tamam.
Sonra biz kapıyı kapattık odaya gittik. Sonra yaprak çıktı mı girdi mi hiç bilmiyorum.
Yaprağı bıraktıysan yaprak on kere girer çıkar.
Sonra sonra kapıyı açık bırakıp gitmişti.
on kere girer çıkar arkadaşlar odalara.
Ya benlik bir şey değil yani.
Çünkü babam hep kapatamıyor.
Ben, benim suçum yok burada. Bunlar oynuyorlardı, bilmiyorum Zeynep.
Sonra o gelmiş öyle. Benim bir sorunum yok ki burada.
Sen o kumbaranı getir, kumbaranı. Getir, yarın bana ayakkabı alacaksınız.
Getireyim.
Üçünüz birleşin, yarın bana ayakkabı alın.
Getireyim diyor, bilmiyor niye getirdi diyor. Getireyim diyor da. Kızım, annen ayakkabı alacak senin kumbarandaki paranla.
Yo getirmiyorum o zaman.
<laughs> Bana bak, kaçma Yüksel, gel buraya. Şşt, gel buraya gel. Yarın lütfen. Tamam çiz sensiz.
Yarın sana ayakkabı alacağız, tamam. Yarın
Ben sana hatırlarım de babamla birlikte.
Sen bana ayakkabı mı alacaksın?
yarın hep birlikte gideceğiz, annene ayakkabı alacağız.
Ay alın bana ayakkabı alın ya. Bu vesileyle bana ayakkabı almış olursunuz yani, güzel işte. Çizi ama benim arkadaşlar çiziye benim bir ceza düşünmem lazım.
Ben de istiyorum ayakkabı.
Lütfen söyler misiniz ne cezası vereyim ben?
Buna kimse ceza veremez Zeynep.
<laughs> Ya Yüksel ya, şımartma şunu. Yarın öbür gün senin ayakkabını ama öyle yaparsa ben yine ceza vermem ona.
Çizi kimse ceza veremez. Gel kızım gel, parçalamışsın madem iyice parçalamışsın.
Ya Allah'ım ya, resmen şey yapıyorlar. Dur bakayım nerede, ne yapmış?
Gel gel. Gel kızım. Al ısır kızım. Artık ayakkabılar senin oldu kızım.
Hii, ana şuna bak ya. Bak bak nasıl da keyifle şey yapıyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi bak. Bence bunu iyi yapıştırmamışlar Zeynep.
Bak bak baksana, yapıştırsan ne olur. Baksana bak bak. Bak. Alıp <laughs>
Kaçırıyor kaçırıyor. Bırakın köpeği, rahatsız bırak, rahat bırakın.
Nerede o?
Rahatsız etmeyin.
Rahatsız etmeyin, iyice parçalasın ayakkabıyı. Yaprak.
Gel kızım gel.
Yaprak tabii keyifli. Şimdi yaprağın ayağına saldırmıyor ya.
Hayatta bırakmaz.
Nerede o?
Bırakmaz onu. Yaprak gelir misin buraya?
Nerede kız?
Yaprak gel buraya, yanıma gel.
Hey, anam ayakkabıyı açmış olduğu gibi.
Bence yapıştırmamış.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu ayakkabı çok pahalı bir ayakkabı değildi ama çok rahat bir ayakkabıydı Yüksel. Çok seviyordum bu ayakkabıyı. Gerçekten çok rahat, çok hafif bir ayakkabıydı. Çok severek giyiyordum. Rengini de çok seviyordum ama maalesef artık.
Yarın yenisini alırız. Üzülme sen.
Yapacak bir şey yok. Orayı açık bırakmayın işte.
Vallahi fiyatından değil, şeyinden değil. Ayakkabı çok rahattı ya. Gerçekten çok rahat bir ayakkabıydı.
Buluruz ya, aynısını buluruz onu.
İnşallah aldığımız yerde vardır yine.
Bak oyun oldu sonra artık.
Oyun oldu da ya. Çizi. Gel buraya, halıların, beyaz halımın üstünde ayakkabı gezdiriyor ya. Neyse ben almam lazım onu Yüksel elinden.
Tamam neyse Zeynep, artık yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Hayır ondan değil.
Sana geçmiş olsun, artık yapacak bir şeyimiz yok.
Ayakkabıyı gezdiriyor halının üstünde, beyaz halının, onu diyorum yakalamam lazım diye.
Ha yaprak, yaprak kafanı vuracaksın, yapma.
Şşt, çizi gel buraya. Çizi bak bak nasıl kaçırıyor ya. Aa. Dur dur birden çekme Yüksel. <laughs> Yüksel çekme öyle. Çekme öyle. <laughs> Yaprak bırakır mısın? Yaprak. <laughs> İnatçı ya. Şuna bak.
Gel kızım gel.
Gel çizi gel. Gel.
Dur. Gel, gel kızım, gel.
Çizi yeter bence, şey yapalım Yüksel.
Gel kızım.
Nereye götürüyorsun?
Hadi kızım götür.
Buraya getiriyor ya. Hep burada ya.
Tamam, o kafayı taktı Zeynep, onunla oynayacak. Bir sürü oynasın.
<laughs> Tamam. Neyse kapatıyorum videoyu. Ben artık yapacak bir şey yok. Yağmur vlog çekecektim. Ee, akşam rutin çekecektim ama böyle oldu.
Hmm, evet saat geç oldu, biraz uyumam lazım benim de.
Bırak bırak kızım bırak. Bırak kızım bırak.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.